Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte gerçekten güzel bir videoyla karşınızdayım kardeşlerim. Bildiğiniz gibi yirmi bin kupa olmuştum. Bakalım kaç yıldız puan alacağız. Bunu merak eden kardeşlerim için videomuza başlıyorum bakalım. Bir üç bin falan gelir mi ki? Bilmiyorum ki kardeşlerim, ne gelecek ne gelmeyecek. Ben de merak ettim yani. Çoğu savaşçıyı kastığım için. Aa, üç bin dört yüz kırk yıldız puan aldım kardeşlerim yirmi bin kupa olunca. Şöyle göstereyim isterseniz tek tek bakalım. Ya, Pam'den yetmiş almışım. Shelly'den yüz yirmi. yüz yirmi aldıklarımı göstereyim. Surge'den, Bull'dan yüz yirmi almışım. Bibi'den, Tara'dan, Daryl, B. Yani altı yüz üstü savaşçılardan yüz yirmi puan almışız. üç bin dört yüz kırk, Allah bereket versin. Şöyle alayım. Ee, sekiz bin altı yüz yıldız puanımız oldu bu hesapta. Bakayım bakayım şöyle bir ücretsiz kutumuz var. Boom. Bir şey çıkmadı buradan. Tanık ücreti de indirime girmiş. Zaten iyi bir kostüm değildi bence. yüz elli taş imkanı ihtimali yok. Bu neymiş hocam? Ha, mega kutu. Yok lan. Sanki bana bir şey çıkacağım. Bu arada tam yirmi bin kupadan kardeşlerim on dokuz bin otuz altı kupaya düşürdü beni oyun. Yaklaşık, hatta şöyle tam hesaplayalım isterseniz. dokuz yüz otuz altı çık altmış dört kalır. dokuz yüz altmış dört kupa düşmüşüm arkadaşlar. Ya bir sal beni hocam. Şuradan rahatsız etmeyi bir açayım. Şöyle videodayız. Yeni görevler mi var? Yeni ha şunları falan veriyor. Bakayım şimdi. Ah, görevler değil. En çok kupa. beş yüz yetmiş beş. Çoğunu beş yüz yirmi beşe neleri düşürmüş ki? Pem'i, Frank'ın Nani'yi. Zaten bir e, Carla Sprout'u kasmadım kardeşlerim. Geri kalan hepsini kastım. Çünkü Carla Sprout ikisini de hiç sevmedim karakterler. Aa, iyi ya. Gene iyi geldi. üç bin güzel. Kulüpte, kulüpte bir sürü mesaj var. on bin yıldız puanı kasmaya çalışıyorum falan. Yıldız puanı kasan kasan. İsterseniz şöyle karanlık geçit haritasında bir maçlarımıza başlayalım kardeşlerim. Şöyle videoyu biraz uzun tutayım, sonra diyorsunuz abi uzun video çek. Surge'ümüz var ya, ben Surge'ü kasmak istiyorum bayağı bir. Ya bu sezon ben ilk defa yirmi bin oldum kardeşlerim bu arada. Çünkü yirmi bin olmayı çok istiyordum. Oyunda hedeflerimden birisiydi. yirmi bin oldum çok şükür. Şincuk. Bu haritada bazı çok güzel taktikler var kardeşlerim. Şu karşıda Brock oraya gidince hemen Brock bu tarafa atlıyor. Hmm, Goldman'i burada araya alır diyecektim. Şöyle kaçarız. Hocam. Hep bana hep bana olur mu lan öyle? İkide biz alak şu kutuları değil mi?
Üf, ikilik bir karga. Ya abi. Adam bala bu gördü bizi çaldı be. Şu karşıdaki Shelly'yi oynarız. Şuradasın. Buradasın. Şuradasın. Nerede lan bu? Şurada mı? Aga mermisi çok güçlü olduğu için hemen mermi doldurmalıyım. Bura. Şura. Lan adam kayboldu. Nereye kadar kaçtın gittin lo? Aa, Leon var orada. Hem. Abi bu Shelly nerede? Ulan hıyar, orada adam var işte, bir sık şuna. Ha, iyi oldu. Adanalı Leon. Aşağıdaki Colt dibime girerse beni şişler. Şurayı alacağım. George de hiç koşamıyor. Hem. Şuralara falan bir bakayım. Şöyle o Colt o Colt. İyi, bu süper güzel. Biz buradan bir dördüncülük çıkarırız. La buradayım, burada burada. Oğlum mermi bitti lan. Ya abi adamı vurdum sandım, mermi bitti ya. Ya sör çocuk çocuk hareketlerim var ya. Aha. Oğlum beni bir salın, adam Supercell I D'den falan yolluyor. Kral beni sal. Şöyle bir el daha maç atayım. Kardeşlerim bu arada siz de yirmi bin kupa olmak istiyorsanız ödülleri gördünüz yani, ona göre kafanızda planlayın. Abi ben yirmi bin olurum falan diyen varsa kalsın, ben otuz dört karakterle oldum. Yani çok zor bir şey değil açıkçası. üç bin yıldız puan aldım. Bir de mega kutular falan var işte ödülden. Onlarla da bölümler çekiyorum ben. Yeni bir seriye başlayacağız zaten. Onlar için çalışıyoruz. Gerçekten sizler için o kadar çok seri üretmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Sizler de izleyip destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten çok bu sıralar yeni seriler için çok fazla düşünmem var. Kardeşlerim benden şöyle yeni videolara başlamayı düşünüyorum. Açıkçası yani şimdi söylemeyeyim, videoda sürpriz olsun. Yeni videolar çıkarırız chat. Şöyle gidelim ki çatışalım ya. Değil mi yav? Öyle bekleye bekleye. Kral. Kral öldük. Sözüm biteydi be. Aga be. Eksi iki aldım. Bak daha yeni artı iki almışım. Şimdi eksi iki yedim. Elde var sıfıra döndük.
Ama olsun, güzel şükür. Güzelce oyunlarımızı attık kardeşlerim. Videomu burada noktalandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum videomu. yirmi binden on dokuz bine düştük. Gördüğünüz gibi ödülleri de göstermiş oldum sizlere. üç bin yıldız puanı geliyor hesabınıza. Aa, isterseniz siz de yirmi bin olabilirsiniz. Şöyle bakayım. Bakın en yüksek kupa tam yirmi bindi benim. Gitti bin kupam. Şükür. bin kupa düştük. Bugün de. <laughs> Neyse kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Şurada bin dört yüz daha kasarsam ben de Mecha Bo'yu alacağım. Ömer aldı. Çok hoşuma gitti benim de açıkçası. Bir de benim şöyle göstereyim sizlere. Ee, savaşçılarda Bo Max olduğu için yıldız güçleri, aksesuarları falan gerçekten de istiyorum. Bir şeyler yaparız onunla da. <laughs> Hadi Allah'a emanet olun kardeşlerim.